Hanımlar beyler, Soslar Serisi sekizinci bölüm sebze soslarına hoş geldiniz. Sebze sosları dediğim anda hareketlenmeye çalışanlar bir yere ayrılmayın. Çünkü bugün yapacağım soslar aslında tavuklarla, etlerle, balıklarla, cipslerle muhteşem gidebilecek soslar. Ancak sebzelerimi biraz daha lezzetlendirmek istiyorum. Ben sadece sebze yemekten hiç hoşlanmıyorum diyenler bu video tam size göre. Öncelikle köz patlıcanlı, kuru fasulyeli yumuşacık bir sos. Ardına kırmızı soğanıyla, jalapenosuyla bizleri birazcık Meksika'ya götürecek közlenmiş domatesli bir domates sos. Devamında ise kaju ile yapacağımız böyle şahane sarımsaklı bir kaju sos. Son olarak da dünyada epey popüler olan bir vegan mayonez göstereceğim. Hem de sarımsaklı. Bence hızlıca başlayalım. Öncelikle köz patlıcan fasulye sosuna başlayacağım ama kabakla servis etmek istiyorum. Genellikle kabağın tadından pek hoşlanmıyorsunuz. Oysa ki ayın malzemesinde size şahane kabak tarifleri vermiştim. Dümdüz kabak yemek isteyenler içinse şahane bir sos olacak. Kabağımızı böyle kalın baton gibi doğrayalım. Birkaç taktik de vereceğim sebze pişirirken, onları da uygulayabilirsiniz. Öncelikle çiğ yiyebildiğiniz sebzeleri, işte mesela kabak gibi, brokoli gibi sebzeleri fırında ya da haşlayarak çok fazla öldürmenize gerek yok. Kabak pişti mi pişmedi mi diye çok dertlenmenize gerek yok. Ama asla patatesten falan bahsetmiyorum. Nişastalı sebzelerden bahsetmiyorum. Kabağın genelde bizim hoşumuza gitmeyen kısmı şu ortasındaki çekirdekli kısmı oluyor. Onları alırsanız çok daha az sulu, daha böyle kütür kütür bir kabağınız olur ve yemesi daha keyifli olur. O nedenle ben çıkartıyorum. Şimdi bunların üzerine baharatlarla tadı arttırabilirsiniz tabii ki ama ben sos kullanacağım için fazla baharat kullanmayacağım. Bir parça tuz. Tuz olmazsa olmazımız. Biraz karabiber. Çok az sarımsak tozu atacağım. Normal ezilmiş sarımsak da atabilirsiniz. Ve bir parça zeytinyağı. Şöyle bir harmanlayalım. Sebze pişirirken çok fazla dolu olmasınlar. Mutlaka aralarında boşluk olsun ki içerisinde oluşan su buharı dışarıya çıkabilsin. Böylelikle çıtırlık verebilir. Eğer ki çok birleşik koyarsanız sebzelerinizi, bu hiç fark etmez hangi sebze olduğu, hep yumuşayacaktır. Şimdi kabaklarımı iki yüz derecelik fanlı fırına atacağım. Ne kadar pişecekler? Biraz kızarana kadar. on on beş dakika yeterli benim için. Hatta şu anda böyle bile yerim ben bunları ama on on beş dakika sonra şahane olacaklar. Biz de orada sosumuzu hazırlayabiliriz. Haşlanmış kuru fasulyemiz var. Yaklaşık bir su bardağı kadar. Bir tane közlenmiş patlıcan, böyle hafif kabukları da gelebilir. Çok güzel bir köz tadı veriyor. Bir diş sarımsak. Ben yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sirke kullanıyorum ama sirke hoşuma gitmiyor diyorsanız limon suyu kullanabilirsiniz ama benim tavsiyem mutlaka sirke kullanın. Tuzumuzu atalım. Bir parça zeytinyağı, çok fazla değil. Kimyon. Yine çay kaşığının ucuyla da toz kırmızı biber ekliyorum. Şimdi bunların hepsini blenderdan geçiriyoruz.
Şimdi bir kıvamına, tadına, tuzuna bakalım. O, kıvamı da muhteşem. Adeta bir dip sos gibi. Hmm. Hocam, ben bunu ekmeğe sürer yerim yani. Gerçekten. Bu arada bu terimi çok kullanıyorum çünkü hani böyle en basit şeyle bile yersiniz. Yani bunu kolunuza sürer yersiniz. Yani öyle güzel. İnanılmaz güzel. Yani aklınıza gelebilecek tüm sevmediğiniz sebzelerle bu sosu birleştirin. Ve o sebzeler sizin için vazgeçilmez hale gelsin. Ağzım sulanıyor. Kabaklara bakayım. Geleyim şunu da toplayalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yalnız sosun kıvamı muhteşem. İpeksi ki ne ipeksi. Hemen şöyle sıcak kabakla bir tadına bakalım. Hmm. Ben kabak seviyorum zaten ama eğer ki biri kabak sevmiyorsa üzerini de örtebilirsiniz. Böyle üstüne koymazsınız, böyle üstüne örtersiniz. Oradan yedirirsiniz. Ben bundan bir parça daha yer. Hemen size içerisindeki notalardan bahsederim ama bir parça daha yemek istiyorum. Birincisi fasulye ve köz patlıcanın uyumu muhteşem. Ama fasulyenin vermiş olduğu damaktaki ipeksilik çok çok başka bir noktada. Sirke çok dengeli, kimyon arkadan geliyor ve o baharatların hepsi kabaktaki o nötr tatla birlikte birleştiği zaman damağınızda muhteşem bir lezzet haline geliyor. Mesela bu kabağı yaptınız, sosladınız, güzel bir ızgara etin yanında da verebilirsiniz. Sadece sebze yemek istemiyorum diyorsanız. Bunu makarnayla da karıştırıp yine kabaklı yiyebilirsiniz. Bence muazzam bir sos. Bunu bir kenara not edin. Ben de diğer sosa geçiyorum. Sıradaki sosumuz köz domatesli jalapeñolu bir sos ama öncesinde sebzeyi hazırlamak lazım. Ben size güzel böyle cevizli bir lahana göstereceğim. Sizler dilerseniz bu tarifte brokoliyi, karnabaharı, pırasayı da kullanabilirsiniz. Öncesinde tavamız sıcak, epey sıcak. Biraz zeytinyağı, çok değil. Bir tane soğan, bir tane de sarımsağımız var, ince doğranmış. Hemen onları hızlıca soteliyoruz. Neyle? Bir parça tuzla. Soğanlar kavrulurken içerisine şöyle yarım avuç gibi ceviz atın. Elinizle kırın. Onlar da biraz kavrulsunlar yağda. Lezzetleri de geçsin. Öf. Sonrasında biraz lahanamız var ve sirkemiz var. Hepsini soteleyeceğiz. Bu kadar basit.
Son olarak a little bit sirke. Evet, lahanalar da hafiften yumuşadılar. Çok fazla öldürmüyoruz. Altını kapattım. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Sadece dışı közlenmiş bir domatesimiz var. Çok yumuşak olmasına gerek yok ama kabuğu közlenmiş olsun. Evet, blenderın içerisine. Bir yemek kaşığı dolusu jalapeno turşusu ve bir yemek kaşığı dolusu jalapeno turşusunun suyu. Biraz acı, ekşi, hmm. Kırmızı soğan. Oradan güzel bir tatlılık gelecek. Yani şöyle sekizde bir büyükse, küçükse dörtte bir gibi düşünebilirsiniz. Olmazsa olmazımız tuz. Birazcık maydanoz varsa kişniş muazzam olur. Şöyle hafif bir toz kırmızı biber eklemesi. Ve daha ne olsun. Evet, şimdi bir kıvamına bakalım. Bu ne gibi oldu biliyor musunuz? Böyle ezme salata vardır ya. Tam onun gibi oldu. Buna biraz sumak da gidermiş ama içerisinden gelen o jalapeno'nun ekşiliğiyle falan yine ağzım sulanmaya başladı. Bakın tam kıvamı aynı şekilde o ezme salata kıvamında. Hmm. Hmm. Huu. Ateş ediyor gerçekten. Bir anda ağzınızın içerisinde şelaleler patlıyor. Böyle sülfürlü lezzetlerle inanılmaz yakışacak. Ilık salatalarda kullanabilirsiniz. Bunu salata sosu olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi lahanayla birleştirelim. Of, şunun görüntüsü ya, şöyle bir şey geldiği zaman yani bir sebzeden mutlu olmak imkansız. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle hafiften soslaya soslaya. Hmm. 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 Böyle bir kere çıtır çıtır bırakacaksınız sebzelerinizi. Çok fazla pişirmenize gerek yok. O çıtır çıtır şu anda sıcak olan lahana ile birlikte alttaki sos oda sıcaklığında inanılmaz birleşti. Adeta böyle bir ılık salata gibi muhteşem bir lezzeti var. O acılık da kırıldı çünkü lahanadan gelen bir şekerlilik var, soğandan gelen bir şekerlilik var. Tabanda inanılmaz o közlenmiş domates, jalapeno'dan gelen acılık, turşunun ekşiliği. Çok iyi sos. Yani bunu denemezseniz çok şey kaybedersiniz. Geçelim diğer sosa. Oh, çok güzel ya. Sıradaki sosumuz kajulu, fırınlanmış sarımsaklı şahane bir sos. Tabii ki öncesinde sarımsağımızı fırınlamamız lazım. Bir baş sarımsağım var. Üzerine bir parça tuz yumuşamasına yardımcı olacak. Ve biraz zeytinyağıyla yaklaşık iki yüz derecelik fırına atacağız. Yumuşayana kadar pişireceğiz. Evet, sarımsağımız hazır. Şurada dinlensin, şu anda çok sıcak. Şimdi kajularımız var. Kajularınızı bir saatle bir gece arasında soğuk suda bekletebilirsiniz. Ya da mikrodalganız varsa şöyle suya koyup yaklaşık bir buçuk iki dakika mikrodalgada tutmanız yeterli olacak. Biraz yumuşayıp yağlarını dışarı vermesini istiyoruz.
Kaju fıstıklarımızı güzelce süzelim. Ben bu tarifte birazdan kaplamak için pancarı kullanacağım ama sizler dilerseniz kereviz gibi, bal kabağı gibi böyle etli sebzeleri kullanırsanız bu sosla inanılmaz güzel bir uyumu var. Şimdi sarımsağımıza bir bakalım. Sarımsak hala sıcak. Bu sarımsağı bir sonraki tarifimde de kullanacağım. Hemen içerisine burada bekleyen kajularımızı da atalım. Bir parça tuz. Biraz limon suyu, yaklaşık yarım limon suyu. Ve hepsi bu kadar. Evet, şimdi kıvamına bakalım. Ona göre birazcık su eklemesi yapacağız. Bakın böyle şu anda böyle kumlu bir yapısı var. Azar azar su ekliyorum. Ta ki böyle istediğim kıvamı yakalayana kadar. Çok fazla eklemiyorum bir anda. Her seferinde bir iki kaşık gibi. Ve hepsi bu kadar. Şimdi kıvamına bakabiliriz. Hmm, baltan parmağını yalar. Parmağını nedir ya? Parmağını. Şunun kıvamına bakar mısın? Haş haş geliyor. Çörek otu geliyor. Biraz da keten tohumu ve muhteşem sunumuyla tabağımız hazır. Şimdi artık tadına bakalım. Hmm. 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 Yalnız bu sos diğerlerinden çok çok ayrı bir sos. Çünkü kajudan gelen inanılmaz güzel böyle şekerli tat var. Damağınızda yumuşacık ipeksi böyle bir kıvam var. Pancarla birlikte de daha da tatlı bir hale aldı. Çok hoş, böyle çok naif bir tabak oldu. Bir de üzerine çıtırlar serptik. Birbirini inanılmaz bütünledi. Bu şekilde sunumlar siz de yapabilirsiniz. Dediğim gibi bal kabağıyla, kerevizle de bunları halledebilirsiniz. Bu sosu salata sosu olarak kullanabilirsiniz. Biraz daha cıvık yapıp güzelce yeşilliklerle de harmanlayabilirsiniz. Şimdi artık son sosumuza geçebiliriz. Şimdi en favori soslardan biri olan mayonezin vegan versiyonu yapacağım. Son zamanlarda epey popüler. Neyle yapılıyor? Aquafaba dediğimiz haşlanmış nohutun ya da kuru fasulyenin soğutulmuş suyuyla yapılıyor. Ben doğrudan nohut konservesinin suyunu kullanacağım aquafaba olarak. Sizler dilerseniz evinizde haşladığınız nohutun da suyunu kullanabilirsiniz ama kullanmadan önce soğutmayı unutmayın. Yaklaşık yarım çay bardağı. İçerisine yarım çay kaşığı tuz atıyorum. Tadını dengelesin diye birazcık toz şeker. Yine yarım çay kaşığı kafi. Az önce fırınladığımız o sarımsaklardan üç dişi içeriye. Bir çay kaşığı hardalımız var.
Birazcık tabii ki sirke, sirke sevmiyorsanız limon suyu da koyabilirsiniz. Yaklaşık bir yemek kaşığı da sirke yeterli. Benim verdiğim ölçülerle içerisi yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar sıvı yağ alıyor. Şimdi bunun üçte birini içeriye doğrudan ekliyorum. Hiç yavaş yavaş eklemeye gerek yok. Kapağı kapatıyoruz, çalıştırıyoruz, sonra azar azar ekliyoruz ve hepsi bu kadar. Ve bitti. Bu kadar basit. Üf, yalnız kıvamı muazzam. Ve gördüğünüz gibi bunu yemek için çok ekstrem şeylere ihtiyacınız yok. Böyle cipsi mipsi boş verin. Biraz salatalık, havuç ve mis gibi domateslerle şöyle bandırarak tadına bakabiliriz. Hmm. Derinden muazzam o fırınlanmış sarımsağın da tadı geliyor. İçerisinde aklınızda böyle soru işareti varsa işte nohut tadı geliyor mu, onun böyle suyun tadı asla yok. Sadece yumuşacık, tabii ki yağ güzelce bağlandığı için böyle güzel yağlı bir tat var. Bence birbirinden muhteşem dört tane sebze sosu oldu. Hepsi birbirinden farklıydı. Acısı vardı, tütsülüsü vardı, biraz tatlı olanı vardı ve son olarak da bir vegan mayonezde. Bence muazzam bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.